Bir soru geldi e, seyircilerimizden birisi.
Evet.
Alevilerin Mehdi'nin huzurunda ve Türk İslam Birliği kuruluşunda görevi olacak mı?
Aleviler bizim aslanlarımız, yiğitlerimiz tabii ki olacak. Ee, Türkiye'nin rengi ve güzelliğidir onlar. Zaten hiç ayrımız gayrımız yok. Ama özellikle Alevilerin inşallah bu konuda böyle yiğitçe çok güzel hizmetleri olacağını görüyoruz, biliyoruz. Hadislerden de anlıyoruz. Bu yiğit millet, Türk milleti zaten Mehdi'nin yardımcıları olacağını rivayetlerde açık açık Peygamberimiz belirtmiş. Çok fazla hadis var. Türk milletiyle beraber hareket edeceği belirtiliyor Mehdi'nin. Alevi kardeşlerimiz de Bektaşiler de zaten Mehdi aşıklarıdır onlar. E, Mehdilik onlar için e, bir coşku vesilesidir, müthiş bir heyecan vesilesidir ama ehl-i sünnet için de bu bu şekildedir. Yani o zaman şöyle diyelim, bütün Türkiye için bir nimet ve güzelliktir bu.
Ee, Hazreti Mehdi döneminde Alevi, Sünni, Şii ayrımı ortadan kalkacak mı? Bütün mezhepler tek bir doğruda birleşecekler mi? Hasan Büyük Yozgat'tan göndermiş sorusunu.
Mehdi devrinde doğru, bütün mezhepleri Mehdi kaldıracak. Tek Mehdi'nin e, tarif ettiği e, Kur'an'a tam uygun sahabe dönemindeki gibi din anlayışı kalacak. Ama bunu Mehdi bir zorlama olarak değil, bir model olarak ortaya koyacaktır. İnsanlar severek bunu yapacaklar. Severek uygulayacaklar.
Evet.
Dolayısıyla her mezhebe de uygun olmuş olacak e, onun anlattıkları. Yani her mezhep, ha bizim aradığımız da buydu diyecekler İnşallah.